Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle oyunun ismi ne?
Hala bana soruyor. <laughs> Çaylak simülatörü.
Hatırlayamadım, dur. Çay Yo Noob Simulator ha.
Evet. Allah'ım.
Onun ismi Noob Simulator'ı. Onun amacı
Burada film mahvetti.
Noob'u mahvetmek.
Yazık ama.
Ama yazık ya, ben kıyamam.
Abi.
Her neyse bu oyun. E, bir de arkadaşlar noob severlere ve nooblardan özür diliyorum e, önceden. Her neyse başlayalım.
Yalnız bırak, az önce adam beynine vurdu ve seni oydu, oydu kasıyor galiba.
Yo, ne alakası var?
Niye yavaş gidiyor senin roket?
Bilmiyorum ki ben de. Dibili dob dob dob. Sadece elimizde üç tane alet mi var?
Bırak kulağını kulağı yani kulağı bırak
Evet. Adam öldü. Ben bunun kalbini bulmaya çalışıyorum.
bırak bir şey görmedin.
Na Allah'ım dur, ne yaptın ya?
Bırak. <laughs> Bir şey görmedi. Bir de arkası.
Oyunum kasıyor, yapma şunu.
Amaç bunu kırmak ki.
Yenilendi mi?
Yenilenmedi.
Ne yapıyorsun ya? Wow, bu ne la? Bu nedir la? Neye yarıyor ki acaba?
Neye işe yarıyordur ki acaba?
Ben yarıyorum. Günlük ödül varmış, alalım. Ne yapacağız biz bunlarla? Gears diye alalım. Hmm, nom nom nom.
Eşyalar ha.
Kaç lira? yüz elli puan. Bende kaç var? Oha. Ha, bin beş yüz istiyormuş ya. Bu ne? bin. Kaç? altı yüz. Bu kaç? dört yüz. Bu ne? Pascal diyor. Bombanın daha iyi bir versiyonu yumurta formunda. yüz elli alın. Aldım. Almadım mı?
Ha.
Almışım, tamam. Şunu şuraya koyalım. Eyvah. Aa! Allah, ne oldu be? Uçtum.
Ne?
Kendimi uçurdum.
Mine koyup patlatabiliyoruz bir de. Ni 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 ni.
Öldüm.
Aa. Ya kim geldi ya? Biz oynadığımız zaman her, herkes geliyor başladığımız zaman.
Ne bileyim.
Ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun yani? Niye orasına vurmak zorundasın?
Her yerine vurabiliyor muyum?
Ama niye orasına vuruyorsun yani? Videoda değil. Videodayız.
Özür arkadaşlar, özür özür.
Özür diliyor arkadaşlar. Ama ayıp bir şey yani.
<laughs> Yok.
Hala vuruyor. Bu kim be?
Başka birileri.
Allah, sen ne aldın? Ömer diye birisi gelmiş. İyi.
Hayır, Ömer diye birisi değil. Sanki Milyon diye birisi geliyor.
İyi.
Ama bir sürü kişi geliyor ya. İstemiyorsunuz. Neyse.
Allah Allah Allah. Ya ben de fırlatayım. Allah ne oldu? Selamun aleyküm.
Ve adamın kalbinden vurmuşlar. Adamı.
Beni kalbimden vuranlar var ya.
Ben değilim, o vurdu.
Şaka yapıyorum. Eh.
Oy! Kalbinden ayırdım adamı.
A- adam adam ikiye bölmüş. Bana şaka yapıyorum arkadaşlar. Kıyamam ki ben buna ama. Ama oyunun amacı bu arkadaşlar. Ne yapabilirim yani?
Aa, uçuyor.
Herkesten özür diliyorum. Tekrardan yani ne yapabilirim oğlum? Öldü. Bu niye havada? Ne oldu? Ne oldu? Hazır mıyız? En iyi bombamı attım. Kaç şimdi. Allah! Ha şu yanda yazıyormuş. dört yüz istiyor.
Bir dakika sonra yenilenecek bırak. Bırak, evime girmek ister misin? Bak. Bilgisayara bak.
Evet.
Evimin kapısı burası.
O nasıl ev lan?
Buraya geçiyoruz. Burası kapalı. Şöyle bir patlatalım armutla. Ay git oraya.
Ah! Ah! Armut değil o, Paskalya yumurtası.
Armut armut. Armuta benziyor.
Adamı öldürmüşüz buraya. Tekrardan özür diliyorum arkadaşlar. Herhalde bu videoda yüz kere.
Lan kaç kere özür dileyeceğim.
yüz kere diyeceğim. Çünkü mahvediyoruz. Oyunun, oyunun amacı bu. Ne yapalım biz arkadaşlar yani. Yüzlerce kez sizden özür diliyorum ve oyuna devam ediyorum. Allah. Ne zaman ne zaman yenilenecek?
yirmi üç saniye kaldı.
Nub'u yenilediler.
Ya. Oğlum.
Ben Nub'un kafasına vuracağım. Aa yo dur. Dur bura bir şey yapma dur. İyi ki bir şey yapma dedim.
Yapacağım. Ben yapmadım onu.
Yumurtamı koydum, kaç şimdi.
Ne yapıyorsun?
Yum Paskalya yumurtasını attım. Oo.
Üstü
Allah, ne yaptın oğlum?
Ben ben bir şey yapmadım.
Oyunum dondu.
Bir, bir sen var serverda.
Aa! Benim
Oğlum bu oyun niye çekiyoruz ya?
günlük aldık.
Bırak.
New Deals diyor.
Adam boynun, boynundan tuttu.
He, Game Pass dermiş bunu. Adam ölmüş lan.
Adam yaşıyor yaşıyor merak.
Adam öldü lan.
Adamın hala, hala ağzı varsa konuşabiliyor. Öldü.
Bebe. Bak adam şimdi öldü.
Kafasına bomba koydu.
Nasıl çıktın sen? Hadi.
Yayla.
Kalk. Şuradan atla. Uy, çok zor bir yolculuk.
Oha bırak adamın beynine bak. Biraz daha pa patlatalım armutla.
Ne? Ne armutu?
Armut.
Zortladık şimdi.
<laughs>
Buna bir şey oldu. Ne yapıyor?
Bırak görüşürüz de kendine.
Ne? Ne? Eyvah kaç. Aa! Ya Buğra ne yapıyorsun ya?
Yaşıyor mu?
Adamın kafasını patlattık.
Aga.
Arkadaşlar yeniden özür diliyoruz.
Ya bak yeter. Özür dileme. Artık. Allah.
Arkadaşlar noobları ve noobları bekonları noobları ve bekonları çok seviyoruz. Ama onun tek amacı bu olduğu için
Bırak adamı felç yaptık.
neden biz böyle bir oyun bulduk ya? Bunu niye çekiyoruz biz?
Benim arkadaşım dedi.
Noobları, noobları çok seviyoruz aslında.
Lan kim patlattı beni?
Ben patlatmadım.
Bir su uçurdu beni. Bir dakika, bir dakika. Yenilenecek şimdi.
Nom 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 nom. Om nom nom. Çok uçtum. Bayağı hani ne zaman yenilenecek?
Burak yeni altın bombe aldım. Senin olsun mu altın bombe?
Nasıl?
Bak neredesin?
Dur ben. Aa, altı yüzlük silah alabiliyorum. Alayım. Ne yapıyorsun ya? Nasıl bir şey bu?
Burak altın bombem var.
Oha bu ne? Çok iyiymiş.
Neredesin?
Bunu kullanalım. Ne oluyor be?
Bu bu burada Allah ne yaptın?
Bırak. Altın bombemi
Nub'un Nub'un kafasına çıkacağım ve kafasına Paskalya yumurtamı koyacağım.
bırak. Altın bombemi göstereyim mi sana?
Hayır.
Bak.
Hayır. Hayır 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 hayır.
Koymayacağım ki.
Hadi iyi tamam. O sıra trollüyormuşum ve koyuyormuşum.
Allah.
Düş kafana koydun Allah. <laughs>
Aa, artı bir verdi.
Kendini patlattın yani.
Bak adam evi uçurdu.
Bak yeni silah aldım, nasıl? Ya ne oldu?
Ulan koş.
Allah ne oluyor?
Beynini kes.
Üzgünüm Noob.
Bırak adamın beyni yok olacak valla.
Yok oldu bile. Kaç şimdi. Yeniden
Aferin bırak.
kafasını patlattım. Allah. Kim yaptı onu?
Bir usta var bu.
Aa ne oldu bana? Hı. Oha yine birisi o özel bölgeye vurmuş. Kim yaptı onu? Arkadaşlar onu göstermiyorum çünkü artı on sekiz yeri. Allah ya. Artı on sekiz yani.
Lan duvarın içine girdim. Hayır giremiyorum.
Allah kaç. Kim kim attı oraya bombayı?
Oğlum görünmez duvar niye çekmiyor ya? Ya bak bıktım bak şundan. Görünmez duvar çekmiyor onu uçuyor gidiyor ya.
Niye çekmezler ki acaba? Çünkü yoksa onlar şapşik mi?
Her oyunda böyle neredeyse.
Hepsini birazdan soru. Eyvah kaç. Kaç. Kafama koydum. Evet.
Al sana bombe.
Demiyorum davet etme.
Al sana. Al sana bombe. Al sana bombe.
Oyunun amacı bu olduğu için böyle yapıyoruz yani, yapacak bir şey yok yani. Aslında çok eğlenceli. Arkadaşlar oyun çok eğlenceli ve fizikli. Eğlen Al ya kim yapıyor onu ya?
Bırak. Burada ne varsa patlatabiliyoruz yalnız.
Noob ölmüş.
Abi sağ.
Esela.
Mesela.
Oğlum ne sıkıyorsunuz hala? Öldü adam.
Ben sıkmıyorum. Ama ben bomba koydum. Oo, kolu uçtu.
Uçurdum adamı.
Kolu uçtu kolu. Ne oldu? Kafama koydum herhalde. Bomba oyun çok iyi fiziki var ya. Çok iyi.
Fiziki.
Fizik. Fizik var neyse ne işte. Bu ne uzaktan maden. Aldım. Koyalım. Allah ya. Ne işe yarıyor bu? Oo güzelmiş.
Adamın beynine girdim. Ev yaptım abi. Evimi bozmayın.
Um,
Bir dakika sakın sakın.
beyni
Adamın beyni yok oldu ya. Yeter. Kim yaptı onu?
ben bomba koydum. Yeniden. Aa burnu çıktı artık, onun burnu var.
Oğlum ne yapıyorlar? Ne?
Oha adamın beyni patladı be. Oyun çok güzel arkadaşlar, tavsiye ederim. Her neyse bitirelim artık bence videoyu. Çünkü sıkıcı oldu. Her neyse.
Adamın, adamın ayağını
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Görüşürüz. Ve son olarak Nubadan'ı ölmesiyle bitirdik.
Bu adam öldü. Hayır hayır.
Ve Esel
Ne oldu lan?
Esela her neyse bitirek.